Hepinize merhaba. Bugün sizlere kış döneminde miyasteni hastalarının nelere dikkat etmesi gerektiği konusunda bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Miyasteni bildiğiniz gibi tüm istemli hareket ettirebildiğimiz kasların güçsüzlüğüyle giden bir rahatsızlıktır. Otoimmün yani bağışıklık sisteminin hatalı çalışmasından kaynaklanan bir rahatsızlık olup göz kapağında düşme, çift görme, konuşma bozuklukları, yeme, çiğneme, yutma bozuklukları, kol ve bacaklarda güçsüzlükler, çabuk yorulmalarla karakterize bir hastalıktır. Miyasteni genel anlamda aslında sıcakta daha çabuk yorulmanın, yorgunluğun çıktığı bir hastalık olup hastalar genelde serin havalarda daha rahat ederler. Ama yine de kış dönemi miyasteni hastaları için bir dizi riskler, olumsuzluklar barındırır. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi kış döneminde artan üst solunum yolu enfeksiyonları, nezle, grip ya da ciddi ateşli hastalıklar gibi hastalıklardır. Bazı durumlarda akciğerlerin enfeksiyonu hastalıkları yani alt solunum yolu hastalıkları da ciddi anlamda sıkıntıya yol açar. Bu grup hastalarımız enfeksiyon yaşadıkları zaman belirtilerinde, şikayetlerinde artış bildirirler. Özellikle tedavisine dikkat etmeyen hastalarımızda bu enfeksiyonlar ne yazık ki ölümcül sonuçlar doğurabilir. Bu hastalarımızda yani miyasteni hastalarında enfeksiyon şikayetlerde ani bir kötüleşmeye, bozulmaya neden olur. Hızla hastaların konuşması, çiğnemesi, yutması, nefes alması bozulabilir. Güçsüzlükler çok hızlı bir şekilde gelişebilir ve hastalar genellikle acile başvururlar. Miyastenik kriz dediğimiz miyasteni hastalarında solunumun yetmemesi durumu enfeksiyonla görebildiğimiz bir durumdur. Bu gibi durumlarda yani miyastenik kriz durumlarında hızla acile başvurmak ve tedavi almak durumundasınız. Bu hastalarımızla acilde biz hızlı bir tedavi, gerekirse solunum desteği sağlıyoruz. Ama en başta olan mutlaka ve mutlaka enfeksiyondan korunma olmalıdır.
Çünkü miyasteni hastalarımız sıklıkla bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçlar olan immünsüpresif ilaçlar kullanmaktadırlar. Kortizon, azatioprin, metotreksat, rituximab gibi ilaçlar bağışıklık sistemini baskılar ve vücudumuzun mikroplara karşı gerekli cevabı verme şansını azaltır. Dolayısıyla vücudumuz mikrobik hastalıklara açık hale gelir. Yani sağlam bir bireyde bağışıklık sistemimiz mikrobik hastalıkların büyük bir bölümünü yenebilirken bu ilaçları kullanan miyastenik hastalarımızda ne yazık ki enfeksiyon riski artmıştır. Dolayısıyla hastaların korunması, toplu ortamlarda özellikle maske takılması ya da kaçınılması, tedaviye dikkat edilmesi önem arz eder. Bir diğer önlem aşı olunmasıdır. Miyastenik hastalarımız bize sıklıkla grip aşısı olabilir miyim diye sormaktalar. Evet, grip aşısı olabilirsiniz. Bu bağlamda hiçbir tehlike veya risk yoktur. Burada önemli olan aşının canlı aşı olmamasıdır. Ancak bazı canlı aşılar bile çok fazla risk taşımaz. Kış döneminde bir diğer risk faktörü hava kirliliğidir. Havanın kirli olduğu bölgelerde özellikle solunum etkileneceği için ve miyasteni hastalarının bir bölümünde solunum zaten sıkıntılı olduğu için solunum problemleri gelişebilir. Böyle durumlarda havanın kirli olduğu yerlerde bulunmaktan kaçınmak önemli bir koruyucu önlem olarak karşımıza gelmektedir. Kış döneminin diğer bir sıkıntısı ise miyasteni hastaları için kalabalık ortamların sık gelişmesidir. Açık havada dolaşmak veya gezmek pek mümkün olmayacağı için hastalarımız toplu ulaşımı kullanmakta, toplu mekanlarda zaman geçirmektedirler. Eğer mutlaka böyle yerlerde bulunmak zorundaysanız lütfen maske takınız. Mümkün olduğunca bu ortamlardan kaçınınız. Mecbur kaldığınızda da maske takmanız aynı Covid örneğinde olduğu gibi sizi risklerden çok ciddi bir biçimde koruyacaktır. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.